Git kıza söyle. Bak şimdi göstereceğim falan. Bak şimdi göstereceğim. Bunu perunu çekeceğim. Ne çalıyor? Ah bir atış var Cigaramı Doğru düzgün oynasana. Buna dans mı edilir lan? Şey, Zeybek oynayacaksın işte. Çocuk gününü görecek. Öyle mi? Evet. 3, 2, 1. Buyurun. what Dur, öyle dur. Öyle dur. Öyle bozma. Ne yapıyorsun? Bozma. Çatalık, çatalı, çatalı kaşığın yanına koyup hemen. <laughs> bozma. Şimdi ben devam ettireceğim. Çocuk devam ederken koşarak babana sarılırsın. İşte benim erkeğim, gerçek erkeğim bu hayatta dersin. Mert gelir yanına, şutlarsın. Evet, 3 2 1. Buyurun. <laughs> Babacığım! Kızım çok terliyim. Evet fark ettim. İşte benim gerçek erkeğim babam, canım babam. Sen sana layık olana bir gün bulacaksın Sabret. Evet. Sabret. Evet tamam. Ya ben? Ya defol git buradan be. Bir daha sevmeyi beceremedim.